bilimler tarihine giriş adı altında bir ön sözünü yazdım. Öbür ciltlerde bu aletleri yazıyorum. Aletleri kimlerin, hangi Müslüman alimlerin icat ettiklerini ya da Avrupalardan almışlarsa Yunanlardan ne şekilde aldıklarını, nasıl geliştirdiklerini onları göstermeye çalışıyorum. Sonra onların bazen çalışma tarzlarını, duydukları heyecanları göstermeye çalışıyorum. Mesela bakın heyecanları deyince aklıma bir şey geldi. Wiedemann diye bir büyük bir Alman alim var. O 1918 yılında Erlangen Üniversitesi rektörlüğünün açılış töreninde bir konferans veriyor. Müslümanların bilimler tarihindeki yeri diye bir şey veriyor. İnsanın ezberlemesi gereken bir makale. Orada diyor ki, mukayese ediyor. Müslümanlar, alet yapan Müslümanlarla Yunanlar mukayese ediyor. Diyor ki, Yunanları okuduğunuz zaman onların aletlerinin nasıl ortaya çıktıklarını kolay kolay anlayamıyorsunuz. Onu kendinizi zorlamak zorunda kalıyorsunuz anlamak için. Fakat Müslümanlara gelince, Müslümanlar merhale merhale veriyorlar ve onların bir de galiba şu şekilde söylüyor, onların heyecanlarını, duydukları sevinci bile hissedebiliyorsunuz. Tabii evet, anlıyorum.
Ve daha da anlaşılır.
Bunu 1918 yılında bir Alman bilgini Erlangen Üniversitesi Rektörlük Konferansı'nda, nutkunda konu söylüyor.
Evet. Hocam o zaman Türkçe'ye de kazandırılması tabii ki bizler için çok büyük bir kazanım bu kitabın. İslam'da bilim ve teknik ilgililere hararetle tavsiye ediyoruz. Hocam şimdi önümüzdeki günlerde İstanbul'da daha önce Frankfurt'ta açmış olduğunuz müzenin bir benzerinin açılışı olacak. Ekrana da binanın görüntüleri de gelecek. Nedir müzedeki durum? Zorluklarla karşılaşıyor musunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şunu söylemekle başlayayım. Müzemizin varlığını benim Türk dostlarım, evet, muhteşem bir bina.
Şu anda bina gözüküyor hocam.
Tamamını
Gülhane Parkı içerisinde, onu da söyleyelim.
göster, bir kısmını gösteriyorsunuz bu.
Evet, birazdan tamamına gelecek hocam.
240 mı 270 metre uzunluğunda olan bir bina, evet. Bana muhtelif yerlerden, mesela TÜBİTAK'ın başkanı Nüket Yetiş Hanım bir ara telefon etti, İstanbul'a geldi, Frankfurt'a geldi.
Evet.
Ankara'da böyle bir müze kuramaz mısınız diye dedim ki İstanbul'da kurulması hususunda bir bazı şeyler var, arzular var. O iki şehirde birden yapmak zor olur, lüzum yok. İstanbul'da da kuralım, Ankara'da da kuralım bana dedi. Ama <laughs> sırası gelirse yaparız söyleyeyim. Bunun arzusunu tabii hürmetle karşıladım. İyi bir arzuydu. TUBA biliyorsunuz Türkiye Bilimler Akademisi.
Evet.
Onlar istiyorlardı.
Türkiye Bilimler Akademisi.
Süleymaniye'nin yanında bir medrese var. O medreseyi tahsis etmişlerdi. Daha restorasyonu maalesef bitmedi. Çok güzel bir medrese. Orada böyle bir müze kuracaktık. Ankara'da da o Nüket Hanım'ın arzusuna göre bir müze kuracaktık. O sırada İstanbul'a geldim. İstanbul'da bana dostum, abi dostum Cevdet Akçalı İstanbul'da bu binanın restore edilmekte olduğunu öğrenmişti. Hemen oraya gittik. Bina görünce aşık oldum. Burada artık bir müze kurulabilir diye. Bu belediyenin elinde dediler. Belediyesini tanımıyordum. Adını bile bilmiyordum Kadir Bey'in, belediye başkanını.
İstanbul Belediye Başkanı. Evet.
Dostlarımı aradım. Dedim, kim bunu belediye başkanına anlatır? Onlar teferruatı anlatmıyorum. Neyse belediye başkanına anlatmışlar. İnandırmışlar. Belediye başkanı Sayın Kadir Topbaş Bey Londra'dan dönüşünde enstitümüzü ziyaret edeceğini, müzemizi görmek istediğini söyledi.
Frankfurt'taki müzeyi.
Frankfurt'a geldi. Konuştuk. Tanımıyordum o zaman. Oldukça ciddi bir suratı var böyle. Onu gülünç hale getirmek için biraz zaman ihtiyaç olur. Tanırsınız herhalde. Ama bunu sempatiyle anlatıyorum.
Evet, evet hocam.
Geldi, gittik müzeyi gördük. Ben bakıyorum, o kadar bu binaya değer veriyorum. Yüzünün değişip değişmediğini takip ediyorum. Kolay kolay değişmiyordu maalesef Kadir Bey'in yüzü. Neyse. Fakat o belirtmiyormuş. Benim odamı terk etti. Kusura bakmayın teferruatı anlatıyorum ama benim hayatımda oldukça bunların yeri var.
Evet, buyurun hocam. Önemli. Evet.
Baktım gidiyor, bizim Halem hol var, oraya çıktı filan.
Evet.
Telefon, bizim Sayın Başbakan'la telefonla konuşmak istiyormuş, bulamamış. Yani sonra başkonsolos benden aradılar. Ramazan günüydü, iftara gittiler, beni çağırdılar, ben gidemedim. Orada Başbakanlık başkonsolosluktan bana anlatıldığına göre Başbakan bulmuş ama ona nasıl hitap eder, arkadaşımdır, Tayyip mi der, Acep mi der bilmiyorum.
Evet, çok eski dostlar.
Başbakanım mı der bilmiyorum orasını. Ya burada böyle bir müze varmış, böyle bir enstitü varmış, bizim hiç haberimiz yokmuş o lan. Böyle şeyler söylemiş.
Neyse, ondan sonra yani bu heyecan, ben onu bana anlatınca ferahladım, demek müsbet bir netice çıkacak diye. Daha odamdayken bana dedi ki biz ama bu binayı şehir müzesi yapacaktık falan dedi. Ama ben anlatmaya çalıştım, bu çok mühimdir falan diye. İnandırmışım galiba adamcağızı.
Ve öylece bu proje başladı hocam.
Gitti ve bana 3-4 gün sonra telefon etti. Binayı veriyorum dedi size. Yalnız dedi bunu hemen doldurmanız lazım. Bu binanın aletlerini ne kadar zamanda doldurabilirsiniz? Yani bir aleti bazen 1,5 senede yapıyoruz. Yapıyor muyum? Bazen 2 senede. Mesela orada bir müzik otomatı var. Onu yapamadık. Onu yapmak için 2 sene, yani buraya İstanbul için yapamadık. Onu enstitünün aletini burada 2 sene ödünç olarak bırakacağız. Ve buranın nüshası yapılıncaya kadar, evet.
Yapılınca gelecek tek. Anladım.
Böyle aletlerimiz var. Neyse, onun şimdi kendisine bizi şu kadar anlatayım. Bunu şükranla, minnet duygularını anlatıyorum. Milletimin duymasını istiyorum. Bu benim için mühim.
Evet.
Bize çok Suudi Arabistan'da bir genç, Amerika'da okumuş bir genç beni König Faysal, Kral Faysal mükafatını münasebetiyle tanımıştı. Bizim enstitüye de biraz maddi yardımda bulunuyordu. Bana bir gün geldi, dedi ki bu aletlerin Amerika'da, Washington'da bir nüshası müze kuralım. Oraya böyle bir nüshasını hazırlayalım falan. Bu ikinci nüsha yapmak zordur falan. Yani kaçmak istedim, olmadı. İnandırdı. Adamcağız başladık, çok şükür başlamışız. Yani 22 sene evvel ikinci nüshayı başlamışız. Finansmanda o yapıyordu. Yaptı. Şimdi Kadir Bey'e de söyleyeyim. Dedim ki elimizde aletlerin %80'i yapılmıştır. Enstitümüzün aletin %80'i. Onlar bu adam.
Hocam süremizin sonuna gelmişiz.
Evet.
Arkadaşlarım uyarıyor. Sözünüzü de kesmek istemedim ama toparlarsanız çok sevineceğim.
Evet, evet. Peki bu aletleri, ama bunu söylemekten, bu aletleri bize onlar verir mi? Oradan nasıl alacağız diye adama mektup yazdım, rica ettim. Adamcağız %80'ini finans yapıp o aletleri buraya hediye etti. Eğer hediye etmemiş olsaydı bu müzeyi kuramazdık. Ondan noksan olan kısımlarını şimdi tamamlamaya çalışıyoruz.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu yine. Sormamamı istediğiniz sorular da vardı. Müslümanlar neden geriledi? Eğer lütfederseniz bir başka programda devamını getirmek isterim. Çok teşekkür ediyorum. Programımıza bizlere şeref verdiniz. Sevgili seyirciler, bugün Doğu Batı özel bir konukla karşınızdaydı. Profesör Doktor Fuat Sezgin hocamızı burada ağırladık. Kendisini dinledik. Önümüzdeki hafta yeni bir programda tekrar beraber olmak ümidiyle yayında ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
<laughs>